Ali Sarıhan, Diyarbakır'dan e, Diyarbakır İslami Sivil Toplum Kuruluşları adına e, Ankara'dayız. Diyarbakır İslami Sivil Toplum Kuruluşları, Anadolu Sivil Toplum Kuruluşları birlikte e, Gazze süreci boyunca Türkiye'nin birçok yerinde çok kıymetli etkinlikler yaptı, çok kıymetli faaliyetler yaptı. Bugün de Anadolu Sivil Toplum Kuruluşları adına e, halkın temsilcisi olan Türkiye Millet Meclis, Büyük Millet Meclisi'ne gelerek e, mecliste grubu olan bütün partilere bir mesaj vermek istedik. Gazze halkını yalnız bırakmamaları, Gazze'ye insani yardım koridorunun açılmasıyla ilgili gayretlerini biraz daha ileri seviyeye götürmeleriyle ilgili bir basın toplantısı düzenledik. Bu basın toplantısına e, meclis bünyesinde çalışma yapan birçok milletvekilleri teveccüh gösterdiler. Bu da e, Anadolu adına, Türkiye adına güzel bir e, temsiliyet oldu. Bu konuda memnuniyetimizi bildirmek istiyoruz. Basın toplantısı sırasında dikkat çektiğimiz bir başka konu da e, on Ağustos Pazar günü e, Türkiye geneli e, Ankara'ya doğru bir e, insan akımı olacak. Bu insanların gelme sebebi de Gazze'de son dönemde yaşanan sıkıntıların, trajedinin çok ileri bir boyuta gitmesi, artık insanların e, bombalarla değil, açlıktan ölmelerinden dolayı bu hem insan olarak bizleri rahatsız eden bir durumdur, hem de Müslüman olarak, bir Müslüman kimliği olarak bizleri rahatsız eden bir durumdur. E, kamuoyunun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dikkatini çekmek için, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dikkatini çekmek için Türkiye'nin birçok ilinden e, konvoy halinde Ankara'ya bir insan akını bulacak. Ve burada şöyle bir mesaj vereceğiz. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün kurumlarıyla, Dışişleri Bakanlığı'yla, Türkiye Büyük Millet Meclisi'yle yapabileceklerin çok daha ötesine yapabileceklerine inanıyoruz. Bundan dolayı gerekli adımların atılması için halk olarak buradan bir me- mesaj vermek istiyoruz. Bu mesajın hedefinde hükümet yoktur. Bu mesajın hedefinde herhangi bir şekilde bir siyasi partiye odaklanmıyoruz. Biz sadece genel olarak meclisin, Türkiye kamuoyunun bu işe biraz daha önem vermesi, biraz daha atabileceği adımları biraz daha ileri boyuta götürmesiyle ilgili bir faaliyet yapma planlaması yapıyoruz. İnşallah on Ağustos Pazar günü saat on sekiz otuzda Ankara'da Güven Park'ta başlayıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kadar bir yürüyüş planlamışız. Tüm halkımızı bu yürüyüşe destek vermeleri konusunda tüm halkımıza çağrıda bulunuyoruz.